Alo, Şengül teyze, bir şey soracaktım. Biz bu kurban etlerini doğrayıp pay ederken kendi parmağımı da kesmişim. Acaba parmağım sizin kutuda olabilir mi? Nasıl ya? E ben Zeynep halamları da aradım. Parmağım onların kutuda da yok. Ya nerede benim parmağım? Ne yapayım ya? Kayıp ilanı mı vereyim? Kurbandan sonra sizde kahvaltı yapıldı. Kavurmaya karışmış olabilir mi? Ulan yoksa biri parmağıma ekmek mi bandı? Yemediğinize emin misiniz? Teyze, geçen bayramda da sol işaret parmağımı kesmiştim. Bu matematiğe göre 10 yıla parmaksız kalacağım. Adem abinin durumu daha kötü. Onun sağ bacak yok. O hedefi iyice şaşırmış. Alo enişte, benim parmağım senin kutuda mı? Yok, benim parmak yok. Evet, senin kutunda. Evet, senin kutunda. Delirtmeyin lan beni. Nerede bu parmak? Adem abinin <laughs> bir dram var çünkü burada. Adem abinin durumu daha kötü. Onun sağ... <laughs>